Hadi ama yesenize. Bu helva değil, zehir, zehir bu. Annemizi gözyaşlarına boğan zehir. Bu satılık gelinin kurnazlığı ve muhtarın utanmazlığıyla hazırlanan bir zehir. Senden nefret ediyorum, nefret ediyorum. Sen hala şu satılık gelinin etkisi altındayken bize yaklaşmaya çalıştıkça biz senden daha da uzaklaşacağız. O yüzden mesafeni korusan iyi olur. Anlaşıldı mı? Ne yazık. Baksanıza resim mahvoldu. Şimdi ne olacak? Ne yapacağız? Evet.
Sakshi buna o kadar çok üzüldü ki. Çünkü Virendra bütün bunları o satılık gelinin emriyle yaptı.
Muhtar. Sırf o satılık gelinin resmini duvara astın diye onu evin hanımı yapamazsın.
Bu köyün muhtarının eşi bizim annemizdi ve her zaman öyle olacak. Beş para etmez satılık gelin asla yerini alamayacak.
Gidelim.
Hadi bizi yakala Priyaş abla.
Tabii tabii sizi hemen yakalayacağım.
Hadi bizi yakala.
Hadi yakala bizi Priyaş abla. Hadi yakala.
Buradasınız biliyorum, durun.
Priyaş abla yakala.
Yakaladım sizi. Sen, sen dilini mi yuttun? Neden beni durdurmadın? Baksana seni yakaladım.
Çünkü beni yakalamanı istedim.
O da ne demek?
Ah, özür dilerim. Yani aslında demek istediğim benim...
Deli. Hadi Çuhi Manas.
Cuhi, Manas, ne yapıyorsunuz bakalım?
Ne yapalım, balık avlıyoruz abla.
Abla, görmüyor musun? Masanın üstünde karon tahtası var. Onunla oynuyoruz. Gerçekten nasıl bu kadar aptal bir soru sorabiliyorsun? <laughs>
Ablanız olarak size soru soramaz mıyım? Bunda ne var ki? Neyse, ben de sizinle oynamak istiyorum. Sizinle oynayabilir miyim?
Hayır. Kusura bakma abla. Şu anda dünya şampiyonasında oynuyoruz. O yüzden lütfen bizi rahatsız etme ve git. Haydi.
Cuhi, o satılık gelin ve muhtar size büyüklerinizle nasıl konuşacağını öğretmedi mi?
Evet, öğrettiler tabii. Bence bunu esas sen öğrenmelisin. İnsan babasıyla öyle mi konuşur?
Onu hizmetçilerle birlikte kalmaya gönderdin.
Evet, sen bize söyle abla. Biz mi terbiyesiziz yoksa sen mi?
Kapa çeneni! Siz bana ne hakla terbiyesiz dersiniz bana? Şimdi size terbiyesizlik neymiş göstereceğim. Hayır Nandini.
Nandini, Juhi ve Manas daha çocuk. Eğer bir hata yaptılarsa bunda büyütülecek bir şey yok. Onlara iyilikle anlatabilirsin. Ama onlara el kaldırmaya hakkın yok. Eğer onlara bir daha el kaldırmaya kalkışırsan o zaman özür dilerim ama buna asla izin vermem. Bana ne istersen söyleyebilirsin, bana ne istersen yapabilirsin. Ama çocuklarıma hiçbir şey söyleme lütfen.
Senin çocukların mı? Onlar senin çocukların değil. Onlar benim annem Sakshi'nin çocukları ve benim küçük kardeşlerim. Onların üzerinde senden daha fazla hakkım var.
Nandini, haklarını elinden almaya çalışmıyorum. Aksine sana görevlerini hatırlatıyorum. Onlar senin kardeşlerin. Ve sen onlarla konuşmak yerine onlara vurmaya kalkıştın. Nandini, onlara vurmak doğru değil. Ve kim olursa olsun onlara elini süremez ya da onlara zarar veremez. Kimsenin onlara el sürmeye hakkı yok. Senin bile. Beni anladın mı? Ya da bu satılık gelin sana başka şekilde mi anlatsın? Bir şey yok gergedan ve tavşan. Siz cesur çocuklarsınız. O yüzden korkmayın. Ben burada olduğum sürece kimse zarar veremez. Bu kişi ablanız olsa bile. Gelin gidelim.
Şu beş para etmez satılık gelin muhtarla birlikte masum kardeşlerimi de parmağında oynatmaya başlamış. Onları şu satılık gelinden kurtarmak zorundayım. Cuhi ve Manas'ın kalbinden şu satılık gelinin sahte sevgisini çıkarmak zorundayım. Ne pahasına olursa olsun. Sıkıysa beni durdur.
Ee, teşekkür ederim Virendra.
Ne için?
Suda'nın çalıştığı yere bıraktığın için onunla günlerdir görüşemiyordum.
Böyle küçük bir şey için bana teşekkür etmene gerek yok. Zaten Suda'nın çalıştığı yer meclisin hemen yanında. Ben de zaten meclise gidiyordum. Bu bahaneyle seni de Suda'nın çalıştığı yere bırakacağım. Hey Vir, benimle birlikte köye geldiğin için çok mutluyum.
O kadar mutlu olmana gerek yok muhtar. Evde canım sıkılıyordu. O yüzden gidip köy meclisinde neler olduğunu göreyim dedim. Yoksa seninle hiçbir yere birlikte gitmeye meraklı değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.